Ha, kolay gelsin.
Eyvallah.
Usta hiç kovboy filmi seyreder miydin? Hani kasabaya biri gelir, bardan içeri girer, bir resim uzatır. Bu adamı arıyorum der.
Tanımıyorum.
Ha, sen beni ödül peşinde koşan kelle avcısı sandın tabii. Dur ben sana şerif rozetimi göstereyim de belki bu hatırlamana yardımcı olur.
Dediğim gibi komiserim. Daha önce hiç görmedim.
Bak, Hayati'yi biliyorum. Buralara takılıyor. Bu adamla hiç gelmedim buraya. Beraber görmedim mi onları?
Yok komiserim. Daha önce böyle bir adamla gelmedi. Hayatiye sorun diyeceğim ama dün gece vurulduğunu söylediler.
Evet, öyleymiş. Nasıl giderim Hayati'nin evine?
Buradan sağ, tekrar sağ, ikinci bina.
Sağ sağ ikinci bina.
Evet.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Yabancı kasabada işinin hiç kolay olmadığını anlar ve bardan eli boş çıkar. Aa, çok ararsın Celal Baba.
Aç şunu. Evlat.
Kolay gelsin. Kolay gelsin merhaba.
Merhaba komiserim, sağ olun.
Nedir gelişme, var mı bir şeyler?
Faili meçhul dosyasına girecek gibi komiserim. Silah balizinde bir şey çıkmadı. Parmak izlerine de baktık ama kayıtlarda bir şey yok.
Anladım. Karısı mı?
Hı, evet.
Müsaade edersen bir iki kelime diyeceğim.
Tabii buyurun komiserim.
Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun. Müsaade var mı?
Kardeş başın sağ olsun.
Sağ olun. Dostlar sağ olsun.
Ben komiserim. Size birkaç soru sormam gerekiyor.
Tabii. Buyur.
Hayatın hiç düşmanı var mıydı? Bildiğiniz birileri.
Yok. Hayatım kimselerle takışmazdı.
Peki hani arkadaşları alacak verecek davası falan.
Bilmem ki. Pek fazla konuşmazdık öyle şeyleri.
Peki bu adamı hiç beraber gördünüz mü Hayati'yle? Kardeş, hiç sırası değil biliyorum. Ama senden bir kere daha bakmanı rica edeceğim. Belki hatırlarsın.
Yok, görmedim. Hiç tanımıyorum.
Tekrar başınız sağ olsun.
8,
8, 9.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Sakın sesini çıkarma yoksa seni bulurum. Ne güzel günlerdi be.
Onlar taşındı buradan. Çok oldu.
Öyle mi? Ya Metin benim çok eski arkadaşımdı. Nereye taşındılar?
Füsun'un eşi. Balat tarafına gittiler.
Ha, Balat tarafına. Sende bir adresleri falan var mı abla? Gideyim bir Metin'i göreyim, halini hatırını sorayım istiyorum.
Adresleri var bende ama Metin abi öleli çok oluyor.
Öldü mü?
Hapishanede öldü.
Bilmiyordum. Bir de iki tane oğulları vardı. Elimde büyüdüler. Hiç olmazsa onları göreyim. Sen yine adresi versene bana abla.
Tamam vereyim.